Herkese merhaba. Betüş Dikiş Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk sesli anlatımlı videom. O yüzden biraz heyecanlıyım. Bugün peçete yapımını anlatacağım sizlere. Peçetelerimizi otuz beşe otuz beşe dikmekteyim. Bunun için önce kırk beşe kırk beş ölçülerinde bir peçete, dak kumaş kesmiş bulunmaktayım. Bunu da gördüğünüz gibi kenarlardan beşer santim ölçerek ortada otuz beşe otuz beş bir ölçü oluşturdum. Alan oluşturdum diyeyim. Kenarlardan iki buçuk, iki buçuk toplam beş santim ölçerek kenar kapalarımızı, kapamalarımızı da yapacağız. Burada kenar kapaları, kapamalarını yaptım. Onu göstereceğim size. Her adımda mezurayla ölçerek yaptım. O yüzden e, kenarları, kenar ölçülerim aynı. Peçetemin bitmiş boyutu da otuz beşe otuz beş oldu. E, şimdi burada asıl önemli olan köşeleri nasıl yapacağız ve temiz dikiş, overlocksuz dikiş nasıl yapacağız onu göstereceğim size. Uçucu kalemimizle, e, bunu biliyorsunuzdur mutlaka. Bilmeyenler için söyleyeyim. Uçucu kalemle istediğimiz gibi çizip daha sonra ütü buharıyla bastırdığımız zaman silinebilen bir kalem. Çok kullanışlı bir kalem. Şimdi burada göstermek istediğim bu işaretlediğimiz köşeleri daha sonra açarak diktiğimizde düzgün bir dikiş olması için e, önce işaretliyoruz ve şu köşe önemli olan. Açtığımızda nereden nasıl dikeceğimizi göstermiş olacak bize. Şimdi açtık. Bunun tam karşılığı şu köşemizin olduğu çizgi, dikkat, e, bu köşemizin olduğu çizgimiz. Bunun tam arkasına gelecek yeri tekrar işaretliyoruz. Şöyle parmağımızla belirliyoruz noktayı. Çünkü bu şekilde katlayacağımız için burada nasıl dikeceğimizi göreceğiz. Daha sonra yine şu köşelerden işaretlemiş olduğum alanı üst üste getirerek buradan yine yerimizi belirliyoruz.
Kumaşımızın kaymaması için toplu iğne ile tutturuyoruz. Şuradan da yine bakalım. Evet. İşaretlemiş olduğumuz alanı dikiş dikerken daha rahat dikebilmek için, kolaylık olması için çizebiliriz. Evet, çizdiğimiz alanı sadece burayı sağlam bir şekilde dikiş makinamızda dikiyoruz. Ben hemen size dikilmişini de göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi dikişimizi diktik. Şöyle göstereyim. Bu köşeyi dediğim gibi, e, overlocksuz temiz bir dikiş olması için burayı diktik. Şimdi katlama, geri katlama yöntemini göstereceğim. Bu fazlalık parçamızı kesiyoruz. Gördüğünüz gibi daha önce ütülediğimiz için hemen geri katlama kendiliğinden oluştu. Burayı da makasımın ucuyla bu köşeyi şekillendirdiğim zaman bu görünümü elde etmiş olduk. Tabii ütülediğimiz zaman daha düzgün bir görünüm elde edeceğiz. Daha sonra burayı bu şekilde yaptık. Daha sonrasında bütün dört köşemizi aynı şekilde yaptıktan sonra gördüğünüz gibi kenarlar açık. Ütümüzü yaptık. Temiz, düzgün bir görünüme sahip olduk. Şimdi bu kenarları ister düz dikiş, ister nakış dikiş, kişinin kendi isteğine kalmış bir durum. Bu şekilde hazırladığımız peçetemizi düz dikişle diktik. Evet, bitmiş halimiz. Buyurun. Çok temiz. Supla runner setlerimizde kullanabileceğimiz peçetemiz hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.